Dünyanın en çok izlenen oyunu olan futbolda bugüne kadar birçok rekor kırılmış. Peki bu rekorların hangileri olduğunu merak ediyor musunuz? Eğer cevabınız evetse vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Cristiano Ronaldo futbol dünyasında kırılmadık rekor bırakmamış. İşte onlardan biri. Yıldız futbolcu tek maçta rakiplerine 20 defa çalım atmış. Verdiği mücadeleyi en iyi anlatansa bu yorgun görüntüsü olabilir. Real Madrid'de oynadığı dönem Gareth Bale inanılması zor bir rekora imza atmış. Real Madrid'li Bale, Villarreal maçında 75 metreyi sadece 9.12 saniyede koşmuş. 100 metre rekortmeni Bolt'un süratinden sadece 3 kilometre geride kalan Galli Yıldız, 40 kilometrelik hızla top sürmese ve tartan pistte koşsa Bolt'a rakip olabilir miydi diye sordurtmuş. 2012 yılında İsveç, 2-1 yenik duruma düştüğü hazırlık maçında İngiltere'yi Ibrahimovic'in inanılmaz performansıyla 4-2 mağlup etmiş. 4 gol atan Ibrahimovic'in perdeyi kapatan golü ise tek kelimeyle mükemmel. Gelin yıldız futbolcunun 27,5 metre uzaktan attığı röveşata golünü yakından izleyelim. Cristiano Ronaldo'nun rekoru yaklaşık 3 metreye ulaşan atlayışıyla Manchester United'a karşı. 2012-2013 Şampiyonlar Ligi son 16 turunda Real Madrid'de Manchester United eşleşirken Cristiano Ronaldo'nun beraberlik golünde Patrice Evra oldukça çaresiz kalmış. Yıldız futbolcu 2.93 metre yükseğe sıçramış. Hatta karşılaşmadan sonra Sir Alex Ferguson da maçtan sonra Evra'ya neden müdahale etmediğini soracaktım. Golü izleyip ne diyorum ben dedim ifadelerini kullanmış. Dünyanın en talihsiz hat-trick rekoruysa James Hayter'a ait. 2004'te Bournemouth formasıyla Wrexham'a 140 saniyede attığı 3 golle İngiltere Alt Ligler rekorunu eline geçirmiş. Hayter'ın ailesi de maçtaymış. 80'de vapuru kaçırmamak için stadı terk ettikleri sırada James yedek kulübesindeymiş. 84. dakikada oyuna girmiş, 86'da ilk ve 88'de 3. golünü atmış. Ailesinin ise onu izlediğini sanıyormuş.
2015 yılında Almanya 1. Futbol Ligi Bundesliga'da Bayern Münih'in golcüsü Robert Lewandowski tarih yazmış. Lewandowski, Wolfsburg maçında 9 dakikada 5 gol atarak inanılmaz bir rekor kırmış. Bunun yanında Lewandowski, Bundesliga'da en hızlı hat-trick, en hızlı 4 gol, en hızlı 5 gol ve oyuna sonradan girip en fazla gol atan oyuncu rekorlarını kırması yüzünden Guinness Dünya Rekorlar sertifikaları verilmiş. Başka bir rekorla videomuza devam ediyoruz. İngiltere Premier Lig'de 2015 yılında oynanan Liverpool-Manchester United maçında Steven Gerrard oyuna girer girmez kırmızı kart görmüş. Maçta sadece 38 saniye kalan Gerrard daha sonra takımından özür dilemiş. Futbol tarihinin en hızlı gollerinden birinde sıra. Maçın başında düdüğünü duyar duymaz atağa çıkan futbolcular sadece 6.24 saniye sonra gol atmışlar. Gelin o golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Bu nasıl bir gol? Frikik vuruşunu kullanan futbolcu tarihe geçmiş. Top saatte 119 km hızla ağlarla buluşmuş. Portekiz'in Boavista takımında görev alan İranlı kaleci Ali Reza Beiranvand elle topu 61,26 metre atarak adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırmış. İran milli takımıyla Güney Kore arasında 11 Ekim 2016'da oynanan maçta Ali Reza topu eliyle bulunduğu yerden 61,26 metre uzağa fırlatmış. Rekorlardan bahsettiğimiz videomuzda Maradona'dan bahsetmezsek olmaz. Efsanevi futbolcu attığı goller kadar çalımlarıyla da ünlü. İşte buna verilecek güzel bir örnek. Sadece 11 saniyede 5 rakibini çalımlayarak gerisinde bırakmış. Şimdi ise dünyanın en hızlı verilmiş penaltı kararını izleyeceksiniz. Maçın başlangıç düdüğünün çalmasının üstünden sadece 6.17 saniye geçmişken hakem penaltı kararı vermiş. Tom King 2021 yılında Cheltenham Town'a karşı oynanan lig karşılaşmasının 12. dakikasında takımını 1-0 öne geçiren golü kaydetmiş. King'in kale vuruşundan gönderdiği top rakip ceza sahası önünde sekerek kaleci Josh Griffiths'in üstünden geçmiş ve ağlarla buluşmuş. Daha sonra Newport County Kulübü 96 metreden yaptığı vuruşla rakip fileleri havalandıran King'in golünün Guinness Rekorlar kitabına girdiğini duyurmuş. Manchester City'de forma giyen Brezilyalı kaleci Ederson yaptığı kale vuruşunda topu 77 metre uzaklığa göndermiş. Ancak Guinness ekibi bunu kabul etmemiş ve Ederson'u bir kez daha test etmek istemiş. Daha sonra 24 yaşındaki kaleci Manchester City antrenmanında yaptığı kale vuruşunda topu 75.3 metre uzaklığa gönderirken kale atışından en uzağa atılan vuruş rekorunun da sahibi olmuş.
Futbolda bazı şeylerin olması imkansızdır ancak yine de olur. Genellikle imkansızı imkanlı hale getirenler de hakemlerdir. 2006 Dünya Kupası'nda Hırvatistan'la Avustralya arasında oynanan maçın kahramanları Hırvat futbolcu Josip Simunic ile maçın hakemi Graham Poll olmuş. 61. dakikada sarı kart gören Simunic, maçın 90. dakikasında hakem Graham Poll'dan ikinci sarı kartı görmüş. Bunun arkasından normalde kırmızı kart çıkması gerekiyormuş ama öyle olmamış. Hakem kırmızı kartı unutmuş ancak Simunic akıllanmamış. Uzatmaların 3. dakikasında hakemin kararını beğenmeyip Poll'la tartışmaya başlamış. Bunun üzerine Graham Poll Simunic'e 3. sarı kartı ardından da kırmızı kartı göstermiş. Simunic geç de olsa oyundan atılırken hakem Graham Poll'un uluslararası kariyeri de bu maçla sona ermiş olmuş. Sıradaki görüntüde ise en uzaktan atılmış kafa golünü izleyeceksiniz. Rakibinin hatasını affetmeyen futbolcu tam 58 metre uzaktan kafa golü atmayı başarmış. Yeşil sahalarda atılmış bir başka etkileyici kafa golüyle videomuza devam ediyoruz. Futbolcu yerden tam 75 santim yükseğe yükselmiş. Resmen havada asılı kalmış. Futbolda atılmış en hızlı şutta sıra. Friki kullanan futbolcunun attığı şutun hızı saatte tam 211 kilometre.